Eskiden yeniye kombinlerimi yorumluyoruz. Öncelikle çoğunu bilerek kötü seçtim. Çünkü eleştirmek lazım biraz. Ya sen nesin ya? Kendini Regina George zanneden biri. Bu tüylü şey, tamam mı? Bunu anlarım. Hadi neyse, hadi sarışınsın ya hani. Altına deri pantolon giymiş. Bu kombine 10 üzerinden puanım 3. Kombinin karakteri var diyelim. Yani olay. Elbise başlı başına olay zaten ama bence çok iyi kombinledim. 10 üzerinden 10 veriyorum. Bu halime tapılır ya. Size en kötü kombinlerimden birini göstereceğim. İnanılmaz karışık bir kombin. Yaptıktan sonra hemen pişman oldum hatta post atacaktım. Atmadım, şopladım. Karışıklığından nefret ettim. O yazılar falan çok karışıktı. Şoplamıştım bu fotoğrafı. Yok yani baştan aşağı kötü. 10 üzerinden 2 verdim. Aa bak ama bu güzel. Tam Pera Plus'lık bir kombinde. Yani şu göbek açıklığı hiç hoşuma gitmedi. Hiç. Onu kapasaydık İkbal'im daha da güzel olurdu. 10 üzerinden 8 veriyorum buna. En sevdiğim kombinlerimden biri. Manifestival'de yapmıştım bunu. Korse ve dantel uyumu bence süper oldu. Ve kombinin asıl olayı şu telefon. Özellikle festival gibi yerlerde böyle sıkıcı olmaktan nefret ederim. Bu kombinde Manifest'in Arıyor şarkısına bir gönderme yaptım. Onun dışı çantadaki şu charm da bence çok güzel ve Mary Jane'lerimle uyum sağladı. Bu kombinime 10 üzerinden 10 veririm ya. Sıfır şaka yani. Hiçbir şey değişmeden yine giyerdim. En sinir olduğum kombinlerden biri var. Tek boyum çok kötü ya. Çok kötü. Yani 10 üzerinden 4 vereyim buna da. Fotoğraflarla postum var ama hala arşivlemek istiyorum yani. Kesinlikle favorilerimden biri. Senelerdir denim takımlara ve herhangi bir böyle kot bir şeye aşığım. Telefon kılıfım bile denimdir benim. 2000'ler vibe'ında. Çok beğendim. 10 üzerinden 10 veriyorum ya. Yine 10 verdim yani. Rezaletül vahşet. Çok başlı başına iyi değil. Fitilli bir elbise. Altına şöyle siyah dantelli çorap. Onun da altına beyaz çorap ya. Ya o beyaz çorabı çıkar ya da o danteli çıkar. Bu benim 2 sene önceki yılbaşı kombinimdi. Bence rezalet. Rezalet İkbal, ne yapayım yani? Çok kötü yapmışsın. 10 üzerinden 2,5. Geldik Barış'ın favorisine. 3 sene önceki doğum günü kombinim. Hala en sevdiğim elbiselerden biri. Sanki aklım olsa belki farklı bir şekilde kombinleyebilirdim. Ama yine aynı vibe'da kombinleyeceğime eminim. Çünkü inciler yani. İnciler benim baş tacımdır. Seviyorum ya. 10 üzerinden 8 bence. Böyle sıradan bir kombinimi buldum. Bu da güzel. Yine yaparım bu kombini de. 10 üzerinden 6. Herkesin ne alaka dediği o kombin. Çevreme sordum ve kimse onay vermedi ama ben giymiştim. Eşofman kombinlemeyi bilmiyorum çünkü eşofman pek giydiğim söylenemez.
Ama şapkayla beraber bak, şapka güzel, eşofman güzel. Üst biraz alakasız, alakasızlığın içinde alakalık yaratmış olabilirsin İkbal. Çünkü pembe fiyonk var ya. Bilmiyorum ya. Kendimi kandırıyorum şu an. Bu kombin o kadar da iyi bir kombin değil. 10 üzerinden 6,5 veriyorum. Yani genel olarak eskiden yaptığım kombinlerden memnun değilim. Şu anki aklım olsa daha iyi yapardım ama o zamanlar 18 falan yaşındaydım yani. Öyle ya. Öptüm. Partik isterseniz yaparım. İstemezseniz de yapmam.